Altay'dan Tuna'ya. Biz hazırız.
Şüphe çeken bir durum var mı?
Hayır. Eğer saldıracaklarsa büyük hazırlık yapmışlardır.
Herkes kendine dikkat etsin. Özellikle de siz Altay Bey. Benden emir gelmeden harekete geçmeyin.
Emredersiniz.
Başkanım, beni çağırmışsınız.
Evet. Bunu özellikle senin görmeni istedim.
Gözün aydın. Bu operasyona senin adın verilecek. Yani sanırım galiba.
Benim mi? Neden?
Kraliçenin peşindeyiz. Bu gece onu tuzağa düşürmeyi planlıyoruz.
Bu operasyonu bizimle canlı canlı izlemeyi fazlasıyla hak ettin.
İnşallah.
Bir hareketlenme var.
Detay verebilir misin?
Siyah bir minibüs. Binaya doğru geliyor. Şüpheli yaklaşıyor olabilir. Araç kendini kararttı.
Dediğim gibi benden emir almadan harekete geçmeyin.
Bu uyarılar daha çok banaymış gibi geliyor.
Telsizinde sadece Altay kalsın. Bunu anlayabildiğine göre sebeplerini de biliyorsunuzdur Altay Bey.
Yo, bilmiyorum. Eskiden hiç olmazsa operasyonlardan sonra bir tebrik ederdiniz. Şimdi o da yok. Hep bir tavır.
Tavır değil, kural.
Kurallar teşekkür etmenize engel mi Neslihan Hanım?
Bunu şimdi burada mı konuşalım?
Evet. Çünkü sizi biraz tanıyorsam diğerlerini çoktan telsiz bağlantısından çıkardınız.
Biraz tanıyor musunuz demek ki Altay Bey?
Evet. Ve ne kadar hakkaniyetli biri olduğunuzu da biliyorum. Onca başarılı operasyondan sonra bir teşekkürü hak ediyorum bence.
Teşekkürler. Bittiyse işimize geri dönelim. Telsiz. Termal kameradan görüntü alabiliyor muyuz?
Araçta birkaç kişi var.
Ve sanırım içlerinden biri kadın.
Kraliçe.
Ya da bir tuzak.
Dünyanın gözünden kaçmak için çok iyi yer.
Hı. Devlet aklı dedikleri bu olsa gerek.
Yakından görmek istiyorum.
Olmaz. Hiç hazırlık yapmadık, çok tehlikeli.
Ben bu an için ne kadar bekledim senin haberin var mı? Görmeden gitmeyeceğim.
Selen, iyi misin?
Midem bulandı, pardon.
Kraliçenin yakalanacak olma ihtimali sanırım travmasını tetikledi.
Sen yardımcı olur musun Nazlı?
Tabii tabii, seve seve.
Çalış, çalış.
Selen? Selen orada mısın?
Kraliçe.
Selen?
Aç kapıyı.
Arabanın kapısı açıldı.
Kraliçe aşağı iniyor.
Türkiye Cumhuriyeti adına düşmanına acıma. Merhamet etme. Avın zaferle sonuçlansın. Kurt Bey.